Altın önümüzdeki uzun bir dönem daha yükselmeye devam edecek. Altınla beraber gümüş de yükselmeye devam edecek. Zaman zaman gümüş daha da hızlı artabilir.
Dolar bir yere çivilenmiş, orada bekliyor. Eylül ayında kritik bir tarih var. 15 Eylül. Çivilendiği yerden çıkma riski acaba Eylül ayında var mı?
Orada çıkacak karar çok önemli. Eğer CHP'nin aleyhine bir karar çıkarsa dövize talep, altına talep çok ciddi şekilde artacaktır.
Ekim, Kasım gibi altını nerelerde görüyorsunuz?
Vallahi şimdi Türkiye'de 5000'i geçer. Çok net söyleyeyim. Dünyada da 3700, 3750 bandına doğru gidecek gibi görünüyor. Gerginlik artarsa ki artacak gibi görünüyor. O da 3700 dolar bandına doğru gidebilecek gibi görünüyor.
Borsalar bundan nasıl etkilenir?
Şimdi vergi aşağı gelirse borsalar olumlu etkilenir ama siyasal krizler vesaireler borsayı aşağı doğru çeker. Çok zikzaklı bir dönem geçireceğiz borsada maalesef.
Vatandaş altına mı dolara mı kaysın?
Valla ben altına gidiyorum. Şimdi dolar çok değer kaybedecek dünyada.